Dünya üzerindeki canlı türlerinin hepsinin bilim insanları tarafından uzun yıllar önce keşfedildiğini düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz demektir. Bu hayvanların birçoğu çok yeni sayılabilecek tarihlerde keşfedildi. Muhtemelen bu canlılar bir kez daha dünyanın saklı bir hazine olduğunu anlamanızı sağlayacak. İşte ender görülen ve insanların isimlerini dahi bilmediği birbirinden ilginç hayvanlar. Kırmızı dudaklı yarasa balığı. Galapagos adalarında denizin 30 metre veya daha altında bulunan bu garip görünümlü balığın boyu 40 santimetreye kadar ulaşabilir. İyi bir yüzücü olmadığı için deniz yüzeyinde yürümek için göğüs yüzgeçlerini kullanır. Yüzmekten çok yürümeyi tercih ettiği söylenen balık deniz tabanına oturduğu da söylenenler arasında. Erişkinliğe erişen balıklarda sırt yüzeyi dikenli bir uzantıya dönüşür ve bu şekilde avlarını kendilerine çekerler. Kırmızı dudaklı bu şirin balığın nasıl bir evrimden geçtiğini düşünmek bile insanı şaşırtabiliyor. Kocaman dişleri olan derin deniz kalamarı. Atlantik Okyanusu'nda bir Alman araştırma gemisi tarafından keşfedilen bu ilginç türün insan dişi gibi dişleri var. Her ne kadar korkutucu görünüyor olsa da okyanus yüzeyinin 6000 feet altında yaşadığından karşılaşma ihtimalimiz çok düşük. Pigbutt solucanı. Bu hayvanın domuz poposunu andıran şekli sebebiyle ismi Pigbutt konulmuştur. Okyanus yüzeyinin 3000 feet altında yaşarlar. İli pika. Sihirli tavşan olarak da bilinen ili pika, ender rastlanan bir hayvan türü. Bu sevimli canlı 20 yıl sonra ilk kez Çin'in Tian Shan Dağı'nda görüntülendi. Pinokyo kurbağa. Spike Nosed Tree Frog adıyla bilinen kurbağaların tehlike anlarında burunları uzar. Gagalı maymun. Bu ilginç maymun türü 2010 yılında Myanmar'da keşfedildi. Burnu olmayan bu canlı yağmur yağdığı zamanlarda sürekli hapşırıyor. Dumbo ahtapotu. Walt Disney'in fil kahramanı Dumbo'ya benzemesinden ötürü Dumbo ahtapotu adını alan bu ahtapot türü okyanusların 3000-4000 metre derinliklerinde yaşıyor. Başlarının iki yanında yer alan gözlerinin hemen üzerinde sevimli kepçe kulaklara benzeyen yüzgeçleri tam anlamıyla bir file benzemelerine neden oluyor. Blue Dragon. Mavi deniz salyangozu, mavi okyanus salyangozu, mavi ejderha veya deniz kertenkelesi olarak da bilinir. 6 santimetre boyundadır. Bütün okyanuslarda ve ılıman tropikal sularda görülebilir. Diğer türleri avlayarak besleneceği gibi yamyamlık yaparak da kendi türlerini avlayıp da beslenebilirler. Karınlarındaki gaz kesecikleri sayesinde su yüzeyinde yüzeysel olarak durabilmektedirler ve okyanusun yüzeyinden de derinliklerine kadar yüzebilirler. Kollarının süslü olması hem yüzen hem de uçan avcılardan korunmasına yarar. Bu kamuflaj türüne karşı gölgeleme denir. Alt yüzeyi grimsidir. Bu da su yüzeyinin rengine uyum sağlayarak Aşağıdan gelecek avcılara karşı koruma sağlar. Cam kanatlı kelebek. Bir diğer adıyla Glasswing Butterfly. Cam kanatlı kelebekleri ilginç kılan yanı isminden de anlaşılacağı gibi saydam kanatlarıdır. Bu kelebeklerin kanat damarları görünür ama bu kanatların arasında saydam bir yapı vardır. Kanatların dış kenarları ise renklidir. Orta Amerika kıtasında Meksika ve Panama'da yaşarlar. Güney Amerika'daki yağmur ormanları en çok bulundukları yerlerdir. Yemeklerini aceleyle yemeyi sevmezler ve bir tek çiçeğin bitki özü için saatlerce zaman harcayabilirler. Beyaz Honduras Yarasası. Beyaz Honduras yarasası kar beyazı bir kürke, sarı bir burna ve kulaklara sahiptir. Beyaz Honduras yarasası, kuzey hayalet yarasası ile birlikte beyaz renge sahip olduğu bilinen iki yarasa türünden biridir. Diğer birçok yarasa kahverenginin çeşitli tonlarındadır veya yakın zamanda keşfedilen çizgili suratlı meyve yarasası gibi beyaz desenlere sahiptir. Beyaz Honduras yarasasının uzunluğu 3 ila 5 santimdir. Ağırlığı 6 gramdan azdır. Orta Amerika'nın yağmur ormanlarındaki yoğun ağaçlık alanlarda ve terk edilmiş muz tarlalarında yaşarlar. Zaman zaman boş binalarda veya içi boş ağaç gövdelerinde konakladıkları da bilinir. Ağırlıklı olarak meyve ile beslenirler. İlkbaharda sadece tek bir yavru dünyaya getirirler. Beyaz Honduras yarasası çevresindeki mevcut şeyleri kendi yararına uygun bir şekilde düzenleyebilme özelliğiyle diğer birçok yarasa arasında benzersizdir. Tüm yarasaların mağaralarda yaşadığı yanılgısının aksine bu yarasa bir tente oluşturur şekilde büyük helikonya bitkisi yaprağını kullanır. Yaprak-Kuyruklu Geko. Muhtemelen adından da tahmin ettiğiniz gibi bu kertenkele bir yaprak gibi görünüyor. Şeytani yaprak kuyruklu geko rengarenk, kahverengi benekli, doğal ortamındaki çürüyen yapraklar ile aynı renkte. Bu gekkonun gövdesi bir yaprağın kenarı gibi kıvrılır ve derisi bir yaprağın damarlarını taklit eden çizgilerle işaretlenir. Ama yaprak kuyruklu gekkonun en dikkat çekici aksesuarı şüphesiz kuyruğu. Kertenkele kuyruğunu sadece bir yaprak gibi şekillendirip renklendirmez. Aynı zamanda böcek hasarını andırmak için çentikler ve kusurlar da taşır. Şeytani yaprak kuyruklu geko kendini korumak için pasif kamuflaja güvenmiyor. Aynı zamanda dinlenirken bir yaprak gibi davranır. Tam olarak nasıl bir yaprak gibi davranır? Geko gövdesi bir ağaç gövdesine ya da dalına yaslanmış baş aşağı ve yapraklı kuyruklarıyla uyur. Gerekirse yaprak benzeri kenarları vurgulamak ve karışmasına yardımcı olmak için vücudunu döndürür. Afrika'nın güneydoğu kıyısındaki büyük bir ada ülkesi olan Madagaskar, eşsiz vahşi yaşamı ile ünlüdür. Madagaskar'ın ormanları dünyadaki şeytani yaprak kuyruklu gekoların bilinen tek yaşam alanıdır. Yılbaşı ağacı solucanı.
Yılbaşı ağacı solucanı olarak bilinen bu deniz canlıları görünümlerinden dolayı bu ismi almışlardır. Her solucanın gövdesinden yükselen tüp benzeri iki parlak renkli çıkıntısı bulunur. Bu Noel ağacı benzeri çıkıntılar solucan merkez omurgasından yayılan radyollerden veya saç benzeri uzantılardan oluşur. Bu dokunaçlar solunum yapmak ve besin yakalamak için kullanılır. Beslenmesi genellikle mikroskobik bitkilerden oluşur. Noel ağacı solucanı 100 fit derinliğindeki nispeten sığ sularda tüm dünyadaki tropikal mercan kayalıklarında yaşarlar. Ördek camiasının renkli elemanı mandarin ördeği. Mandarin ördeği, ördek camiasının en büyüleyici elemanlarından biri. Çünkü mandarin ördeği muhteşem renklere sahip. Bu nedenle ördek türleri arasında ayrıcalıklı bir yere sahip. Bu muhteşem güzellikteki ördekler Asya kökenli. Doğu Asya'da yayılan mandarin ördeği Japonya, Rusya ve Çin'de de yaşıyor. Kuşlar dünyasının hemen hemen hepsinde olduğu gibi mandarin ördeklerinde de dişilerin renkleri daha sıradan, erkeklerinki ise göz alıcı renklerdedir. Yani dünyanın en güzel ördeği olarak anılan erkek ördek mandarin ördeğidir. Mandarin ördekleri yuvalarını göl kenarındaki sığ suların yanındaki ağaç kovuklarına yaparlar. Bu güzel kuşların ana besin kaynağı bazı bitkiler ve tohumlardır. Mandarin ördeğinin doğadaki popülasyonu çok düşük rakamlarda ne yazık ki. Güzelliği nedeniyle koleksiyoncuların gözdesi olan mandarin ördeği sürekli olarak yakalandığı ve yoğun şekilde ithalat ve ihracata maruz kaldığı için Japonya'daki sayıları 2000 çiftten az, Rusya ve Çin'deki sayılarının ise 100 çift civarında olduğu biliniyor. İnsanların doğayı, hayvanları alınıp satılabilir nesneler olarak görmediği günler görmek dileğiyle. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.